Selamun aleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Neredeyiz? Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyoruz? Şöyle biraz kuytuda anlatayım. İstanbul il sınırına gireli daha birkaç yüz metre oldu. İstanbul'un ilk köyü olan Değirmenköy'deyiz. Köyün girişinde terk edilmiş bir süt fabrikasının bahçesine çadırı kurdum ve beklediğim gibi gece yağmur yağdı. Sabaha karşı. Hatta bir yarım saat öncesine kadar yağmur devam etti. O yüzden erken kalkamadık. Saat 10.30 civarı. Şu an çadır rüzgardan biraz kurudu. Dışarısı çok soğuk. Çadırın içinde rahat durabiliyorum ama dışarıya çıkmak bir hayli güçleşti. Böyle sabahları çok soğuk oluyor. Bugün aşırı bir soğuk var. Yağmurdan sonra böyle bir ayaz esiyor. Hızlıca toparlanıp yola koyup ısınmamız lazım. Yoldaş da bayağı bir dinlendi. O da şimdi geziniyor çadırın etrafında. Kalkalım, yiyecek bir şeyimiz de kalmadı dünden. Köy hemen yakın zaten. Gidelim bir kahvaltı yapalım. Yoldaşı da doyuralım. Oradan sonra Silivri'ye doğru devam edeceğiz. Haydi bakalım. Yolda görüşürüz. Rüzgarlı havaya rağmen kalktım, çadırı topladım. Çantayı da topladım. Eşyalar hazır. Yoldaş da gitmeye hazır. Tasmasını takacağım onun bu sefer. Asfalt çok tehlikeli. Hadi gidelim. Burası böyle eski bir fabrika. Şimdi yola çıkıp devam edeceğiz. Umarım köyün içine girmeden yol kenarında işletmeler vardır. Kahvaltı yapacak bir şeyler bulalım. Sonra yola devam edelim. Hadi kalk. Hadi gidiyoruz. Hadi yoldaş. Hadi köyde görüşürüz dostlar. Hemen köy merkezine buradan dönülüyor ama dönmeye gerek yok. Yolun karşısında işletmeler görüyorum.
Kamyoncular falan da durmuş önünde. Oralarda tost, kahvaltı bir şeyler vardır muhtemelen. Şimdi yolun karşısına geçip oraya gideceğim. Haydi bakalım, umarım güzel bir şeyler buluruz. Yoldaşı da bağladım ne olur ne olmaz diye. O da ipe alıştı. Yanımda yürüyor. Haydi bakalım. Şu köpek umarım saldırmaz bize. Karşıya bir geçelim. Burada bir sürü işletme var. Hangisi açıksa, hangisinde müşteri varsa oraya gireceğiz. Buraya girelim. Daha fazla da yürümenin anlamı yok. Birkaç kişi var burada. Bir çorba içeriz. Evet dostlar, Değirmenköy Kıraathanesi'ndeyiz. Çayımızı içtik, birazdan kalkacağız. Buradan önce bir çorbacıya girdim. Yoldaşa da ekmek verdim. Ekmeği beğenmedi. Az yedi. Sonra ona da iki tane poğaça aldım. Poğaça yedi. Şimdi buradan sonra Çantaköy var. O da 8 kilometre civarında. Bakalım oraya doğru yolculuk başlasın. Haydi gidelim. Evet dostlar, Değirmenköy'den ayrılıyoruz. 7-8 kilometre sonra Çantaköy var. Bir de orada otururuz. Haydi bakalım. Yollar bizi bekler. Gidelim. Uzunca bir zamandır denizden uzak kalmıştık. Şimdi tekrar buluştuk. Ve şu an Marmara Denizi'ne bakıyoruz. Uzaktan görünmeye başladı. Yavaş yavaş yakınlaşacağız. Çantaköy üzerinden Silivri'ye doğru gidiyoruz. Çantaköy'de karşıda göründü zaten. Haydi bakalım, yolda görüşürüz. Çantaköy'e doğru giderken yolda bir araç durdu. Süt verdi. Ben de onu köpeğe içiriyorum. Bayağı sevdi sütü. Bundan sonra süt verelim bari biraz. Arada bir süt verelim biz de. Eski bir benzinlik burası da. Hadi kızım, afiyet olsun. Bitir hepsini. 3 paket sütü bitirdi maşallah.
Hadi yolda görüşürüz. İyiden iyiye Marmara Denizi'ne yaklaşıyoruz. Birazdan sahile inip sahilden gideceğiz. Yoldaş önden önden gidiyor. Umarım yola çıkmaz. Arada bir açıyorum. Yola çıkarsa bağlayacağım. Çanta'dan geçiyoruz. Çanta mahallesinden. Mahalle biraz yoldan yukarıda kalıyor. Yol kenarında da bir işletme, bir büfe, bakkal falan bir şey bulamadım. O yüzden ilerliyorum artık. Zaten Silivri'ye geldik sayılır. Sahile doğru, Silivri'ye doğru ineceğim şimdi. Hadi bakalım yolda görüşürüz. Bakalım bugünü nerede akşam edeceğiz? Bu akşam nerede yatacağız? Ya nasip. Haydi gidelim. Yaklaşıyoruz. İstanbul 67, Silivri'ye 14 kilometre kaldı. Artık Marmara Denizi'nin kenarındayız. Birazdan iyice yaklaşacağız ve sahilden devam edeceğiz. Ana yoldan yürümenin sıkıntısı olsa da İstanbul'a varmanın güzelliğiyle keyfim yerinde. Hava da düzeliyor gibi sanki. Umarım İstanbul'da yağışsız bir havada yürürüz. Haydi bakalım bir iki gün sonra İstanbul merkezdeyiz. Yoldaş biraz yorulmuş. O oturunca ben de oturdum. Burada bir fabrikanın önünde biraz dinlendik. Silivri'ye 14 kilometre kalmış. Haydi bir gidelim Silivri'ye doğru. Varabilirsek varalım. Yavaş yavaş bir yatacak yer aramaya başlayalım. Haydi gidelim. Yürü yoldaş. Dostlar, Silivri yollarındayız hala. Silivri'ye 10 kilometre falan kaldı. Biraz önce bir araç kontrol istasyonu, yani bu tartı oluyor kantar. Orada durdum. Lavabosunu kullanmak için izin istedim. Sağ olsunlar. Orada da bir abi yolda beni görmüş. O da geldi yanıma. Silivri'den Mustafa abi. Teşekkür ederim kendisine. Biraz da bilgi aldım. İstanbul, orada trafik polisleri de vardı. Onlardan bilgi aldım. Heh. Yoldaş yoruldu.
Bu şeyle ilgili bilgi aldım. Boğaz Köprüsü'nden yürüyerek geçmek için nereden izin istiyoruz diye. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçip hem 15 Temmuz şehitlerimizi yad edeceğim. Hem de yürüyerek Boğaz Köprüsü'nü geçmiş olacağım. Bakalım o bölgenin polislerinden, Emniyet Müdürlüğü'nden izin alman gerek dediler. Oraya bir varalım, orada düşüneceğiz. Şimdi en uygun yere kamp kurmam lazım. Öyle onun için bakınıyorum etrafa. Tabii önce bir alışveriş yapacak bir benzinlik falan bir şeyler bulmam lazım. Her şey lazım. Yoldayız. Yağmur da inceden inceden atıştırıyor. Yoldaşı da fazla üzmek istemiyorum. O da en son süt içti. Karnı hala aç gibi. Poğaça yedi, süt içti. Başka bir şey yok. Ben de bir çorba içtim sabah. Neyse. Az sonra görüşürüz yolda. Hala yoldayız. Saatte yaklaşık 4 civarında galiba, bir bakalım. O 5 olmuş saat. 5'e 5 var. Şimdi ana yola paralel giden, Silivri'ye doğru giden bir sitelerin yolunda gidiyorum. Bu sebeple yoldaşı da saldım. Keyiflendi biraz, önden önden gidiyor bakalım. Bakın göstereyim. İğde ağaçlarının altından yürüyoruz. Bu yol sonra tekrardan Silivri yoluna, hemen üstümüzdeki yola bağlanıyormuş. Biraz buradan gideyim. Yoldaş rahat etsin. Ben de rahat edeyim. İyi de var mı? Yok. Bir benzinlik, bir market falan bir şey bulup biraz hem kendime hem yoldaşa bir şeyler alacağım. Sonra da rastgele bir yere çadırı kuracağım artık. Keşke sitelerin içine izin verseler de. Nerede? İleride bir de kamp tesisi var. Karavan kampı galiba, Mokamp diye. Ama fiyatları biraz pahalı geldi bana, internetten baktım. Belki oraya varırsam onlardan bir fiyat alırım. Kamp alanına kurulurum. Sonra yarın ne yapacağız bilmiyorum. Her şey yolda değişiyor. Kervan yolda düzülüyor. Ve biz hala yollardayız. Bir adım daha. Hadi gidelim. Yoldaş yine önden gidiyor. Bir büfe buldum. Büfe. Ekmek aldım. Bisküvi falan aldım. Su aldım. Yoldaşa ekmek aldık. Yerse artık. Şimdi yine o biraz önce geçtiğimiz yerdeki bir güzel çamlık bir alan, ağaçlık alan bulursak Hemen çadırı kuracağız. Daha fazla yürümek istemiyorum. Yorulduk. Ben de yoruldum. Yoldaş da yoruldu. Ama bu sefer de öyle bir güzel yer yok gibi görünüyor. Hadi bakalım bir yer bulalım, kurulalım. Böyle yolun kıyısındayım. Önümüzde siteler var. Az aşağıda bir saniye telefon. Denize çok yakınız. Hemen şurada aşağıda Semiz Kum Mokamp diye bir kamp alanı var. Karavan kampı. Çok yakınım. Orayı aradım. Onlardan rica edeyim çadır kurayım diye. Durumu anlattım. 40 lira giriş, 40 lira da çadır için. Normalde çadır kurdurmuyoruz ama dedi. 40 lira da çadır için alırız, 80 lira dediler. Ne gerek var abi? Burada hemen yolun kıyına kurulacağım. Zaten biz keyfi kamp yapmıyoruz. Asfalt gürültüsü var biraz ama yoldaş da yoruldu. Ona da ekmek falan bir şeyler aldım. Beraber şimdi karnımızı doyuralım. Hava kararırken çadırı kurarım. İnşallah jandarma polis bir şeye de denk gelmez burada. Uygun bir yer değil ama hava karardı, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, çadırı kurunca görüşürüz tekrardan. Dostlar, jandarma aracı gördüm. Galiba bana geliyorlar. Umarım gelmiyorlardır. Yanımdan iki yürüyüşçü geçmişti. Acaba onlar şikayet mi etti? Çadırı daha kurmadan kaldırabilirler. Işıkları orada görünüyor ama ara sokaklara gitti herhalde ya. Neyse, bir gelişme olursa ben haberdar ederim. Haydi bakalım, görüşürüz. Dostlar, jandarma bana gelmiyormuş ama şimdi beni görüp çadırı görüp durarlarsa, Allah'tan durmadılar. Heh. Gittiler bakalım, neyse.
Dostlar, 81 il 81 fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız yolda bir gün daha akşam oldu. Nasip böyle asfalt otoyol kenarına imiş. Buraya çadırımızı kurduk, mecbur kaldık. Hava birden karardı. Uygun bir yer bulamadık. En uygun burasıydı. Yarın ola hayrola, yarın yeni yollarda görüşmek dileğiyle. Haydi Allah'a emanet olun. Bana müsaade.